Arkadaşlar şimdi bonfilemizi keseceğiz. Bu mühürlendi arkadaşlar şimdi. Bıçakla oynarken dikkat edin. Parmaklarınızı kesebilirsiniz.
O uçakla kim oynamış ki?
Biraz daha bir şey yapalım. Evet, görüyorsunuz şu anda mühürlenmiş. Bunu şimdi belli bir kalınlıkta kesiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben bunu ilk dilim birazcık kalın kestim ama diğerlerini biraz da ince keseceğim. Evet. Bunu kestikten sonra yine ızgaramızda pişireceğiz. E, kimisi az pişmiş sever, kimisi çok pişmiş sever. Ona göre de e, servisimizi yapacağız.
Anne, herkes çadırlara girmiş resmen.
Bıçağımız ne kadar keskin olursa o kadar iyi olur arkadaşlar. Benim bıçağım maalesef çok keskin değil. Paramız yetmediği için tamam, kapatabiliriz. Arkadaşlar görüyorsunuz mühürlediğimiz etler şu anda gayet kıvamında pişiyor. Kimse şüpheye düşmesin, kimse kafasında aklında soru işareti dolaşmasın. Dikkat ederseniz yağmurdan sonra kimse kalmadı neredeyse. Mekan bize kaldı. Teşekkürler Çamlıdere yağmurları. Ve görüyorsunuz gökyüzü. Arkadaşlar şimdi pişmiş olan etimizi şöyle bir keselim. Elimize sürmüş. Elimiz yanmasın diye şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hafif şöyle pembemsi sulu kalmış ki arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Hafif de şöyle birazcık su tuz atalım. Nerede bu bizim kekiğimiz?
Kekik mi?
Kekik ne tarafta arkadaşlar? Hemen kekik alalım. Kekikle bunu marine etmezseniz, biz gerçi marine ederken taze kekikle makine marine ettik. Evet arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şöyle bakalım tadına nasıl olmuş. Hmm. Çok sulu güzel. Kapatabiliriz.